Arkadaşlar, fırdöndü bağlama. İpimizi alıyoruz arkadaşlar. Şu delikten sokuyoruz dostlar. Tekrar bir daha yerinden sokuyoruz arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şu hareketi yapıyoruz. Bak. Şu hareket. Sonra uzun parçayı bunların etrafından arkadaşlar beş kere çeviriyoruz dostlar. İpi üst üste getirmiyoruz. Sonra arkadaşlar şu aradan gözden geçirdikten sonra burayı sıktım arkadaşlar. Çünkü bırakırsak düğüm gider. Sonra çekiyoruz arkadaşlar. Sonra dibine kadar oturtturduktan sonra şöyle.